Çok duyduğunuz ve basit gibi geldiğinden kafa yormadığınız dört ayet var. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında Besmele'yi de içine dahil etmek lazım ama. Er-Rahman allemel Kur'an. Halakal insan allemehul beyan. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'deki bu sure çok mühim bir suredir. Allah'ın Esma-ül Hüsna'sıyla başlayan tek suredir. Rahman ismiyle başlar. Ve Kur'an-ı Kerim'in gelini diye tabir edilen sure bu suredir. Yevmi mahşerde Allah Teala bizzat kendisi Rahman'ı söyleyecek denilen sure bu suredir. Ve surenin gelişine bakın. Er-Rahman, Rahman. Huver-Rahman, Allah Rahman üzerinde düşün. Sonra Er-Rahman allemel Kur'an. Sıraya bak. Allemel Kur'an. Kur'an'ı öğretti. Sonra halakal insan. Allah nasıl indirmiş ayeti baksana. Er-Rahman allemel Kur'an. Daha ortada insan yok. Allah Kur'an'ı öğretti. Halakal insan, insanı yarattı. Allemehul beyan. Ve onu beyan etti, açıkladı. Hiç heyecanlanmıyor musunuz ya?